diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kimse kimse dinle, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinle, olur. Jamura Kuey. Jamura Kuey. Jamura Kuey. Jamura Kuey. Jemir KUA Jemir KUA Jemir KUA Jemir kuwa. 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 Bayanlar haksızlık yapıyor musun? Yok canım, Jemir kuwa. Jemir kuwa. Jemir kuwa. Bunlar sözlerde geçiyor genelde uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz Eşinize yılda kaç kere çiçek şey al, alıyorsunuz? İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim Nasıl sınavınız? On numara Evet Kolaydı yani Tabii ya çalıştım Gerekeni yaptım Baktım Evde baktım sadece Attım hafızaya Beyin bedava Beyim bedava. Bedava ya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma hepsini yaptım. Bu kadar. Geçmiş olsun. Teşekkür Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? Yani bizim lazım mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? Çık, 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 çık. Tamam Berlin ağa ne komiserim ya? Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülür abi gülür. Açın kapıyı. Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı. Dur be, ne yapıyorsun? Ya kapıyı aç. Abi, abi, abi gidiyorsun ya, ya! Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı. Okuyun ben ya nasıl bu adam? Yeni kalktı. Babam cesabında Kapıya ne söyleyeceksin İdris dışarıda yatıyor Sokakta kalıyor yatıyor Arkadaşlarında kalıyor ne, Neler söyleyeceksin İşte yardım edelim Sahip çıkalım <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay Cuma günü Nasıl oldu Mumdan çıkmış yangın başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <laughs> Sokaklarda yatıyor. Ulan hep beni buluyor. Dede, dedeciğim. Ulan beni buluyor. Vallahi billahi ya. Ben, sen niye? Gibi... Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor? Bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkarım, komşumuz bizim oluyor da, komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Çok fazla insan, bu müzik için çok fazla insan var. Çok Очень мало народу, мадам. Очень, а очень. А очень а музыка? музыка. На самом деле, очень плохая музыка. А зачем вы пришли туда? Я думал, намного будет, намного лучше будет это все. И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше, но на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народу мама, музыка не очень. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Что за направление музыки? ...olmaz gereken bir şey. Yani. Evet. Özgürlükleri kısıtlıyorlar. Özgürlükleri evet. kısıtlıyorlar kısıt Efendim? Ne oluyor? Press TV. Bu. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu. Tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil yenirim. Bu bayağı şu şekil yayınır, şu şekil yayınır. Ha hiç kimse kimseye karışma bir hakkı yok. Özgürlüğü bidir. Ha başörtü kurban olduğum ya Resulallah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar. Hadi el işte. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika. Ma? Lai mali rai sali malitiko, lai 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 lai, lai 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 lai, maa mama, mama, sama, mama. Lay, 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 lay. <laughs> <laughs> şey söyleyeceğim. Bu senin besten mi? Ben kendi beslen. De ayrıca bir beste, iki, iki tane beslen daha var. Onları ilerleyen dakikalarda e, İlerde Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi yap? bilmiyorum. Ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Ee, Nece oluyor bu? İngilizce mi? Vallahi ben de bilmiyorum da <laughs> sen öyle öyle <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyledim. Ha, çok güzel bir şarkı bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki trene bakıyorum ki trenin üzerinde bir yazı yazıyor ki o da Doğu Ekspres'miş ki tren içinde bir güzel var ki ama ben güzeli tanımıyorum ki ben de mahsus trene biniyorum ki ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki ben de mahsus kendimi ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki mahsa tanışmak için ki Ondan sonra bu da trende iniyor, ben de iniyorum ki kendimi mahsı değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Çok... Merhaba. Merhaba. Milli takım nasıl buldunuz? Çok iyi buldum. Sizce Beşiktaş güzel yani. Gerçekten Beşiktaş'ı seviyorum. Güzel ya. Yani her zaman da yani devamlı da Beşiktaş'ı şey yapıyorum ben. Beşiktaş evet. değil milli takım. Yani Türk milli takımını soruyorum. Evet. Türk milli takımının Yunanistan ve Norveç oynamış olduğu maçlarda nasıl buldunuz? Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten güzel oldu. Evet. Gerçekten güzel. Sizce milli takım gruptan çıkar mı? Çıkmaz.